Eksozom nedir?
Hangi durumlar için egzozom kullanıyoruz?
Bir diğer güzel özelliği, çalışmalar gösteriyor ki...
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle hocamla birlikte karşınızdayız, değerli konuğumuzla.
Evet.
Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hani yayın dışı hiç biz merhaba dememişiz gibi merhaba bir diyeyim.
<laughs> Hiç konuşmamışız gibi tekrar merhabalardan.
<laughs> Tekrar size hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok değerli bir konumuz var. Sevgi Ekiyor, medikal estetik hekimi. Zaten gördüğünüz gibi kendisi de çok güzel. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz.
Tabii ki.
Eksozom nedir?
Şimdi egzozom aslında son iki yılın hem uluslararası kongrelerde hem de hasta bazında en çok konuştuğumuz konu haline geldi. Biraz da kafa karıştırıyor. Egzozom şöyle bir uygulama aslında ya da şöyle bir ürün diye başlayalım. Bir kere elde edilmiş şeklinde farklılıklar var. Bitkiden elde edilebilir, hayvan kaynaklı elde edilebilir ve insan kaynaklı elde edilebilir. Aslında egzozom bizim mezenkimal kök hücre dediğimiz yağdan elde ettiğimiz kök hücrelerin içerisinde bulunan bir protein demektir.
Hmm.
Dolayısıyla gene bu yine son zamanların en çok kafa karıştıran kaynaklarından bir tanesi de kök hücrenin ne olduğuydu aslında.
Evet.
Bir de üstüne üstelik egzozom eklendi. Şöyle ki hepimizde egzozom bulunuyor. Hem de sayılamayacak hani adetlerde bulunuyor. Ve egzozomun kaynağını eğer ki bitki de olsa, hayvan da olsa ya da insan göbek kordonu da olsa egzozomu eğer ki genç olan bir canlıdan daha hani yaşlanmış bir canlıya enjekte ettiğimizde görüyoruz ki birçok konuda fayda ediyor. Çünkü rejenerasyon sağlıyor. İşte cilde enjekte edersek hani ciltle ilgili faydasını görmüş oluyoruz. İşte vitiligo tedavisinde, anti-aging tedavisinde, saç çıkartmada, kırışıklık açmada, akne izinde gibi.
Ya. Peki ne kadar kalıcılığı?
Egzozomun kalıcılığı şöyle değişkenlik gösterir. Bir kere tedavi sayısını planlamamız önemli ilk önce. Genelde bir, iki ya da üç seans gibi tedaviler düşünürüz.
Aralıkları ne kadar oluyor?
Aralıkları üç dört hafta gibi sürelerle oluyor.
Hmm.
Ama e, öteki türlü kalıcılık açısından bakacak olursak en son sonucu zaten yaklaşık bir sene sonra alacağımız için aslında egzozom hızlı sonuç vermeye başlasa da ilk iki üç ay içerisinde ama tam yaptığı rejenerasyonu en son bize bir sene sonra gösterecek. Dolayısıyla hastayı hangi plan dahilinde tedavi edeceğiz? Yani tekrar egzozom yapalım mı? Birkaç sene bekleyip mi yapalım? Aslında e, hastanın genel durumuna bağlı olarak düşünmek gerekiyor.
Hasta demişken peki hangi hastalıklar için veya hangi durumlar için egzozom kullanıyoruz?
İşte anti-aging'den, yani bizim medikal estetik alanında kullandığımız en çok alan bir anti-aging, iki saç tedavisi, roze, vitiligo gibi cilt hastalıklarının tedavisi, keza yanık, ameliyat izi, yara izi iyileşme, dikiş izi iyileşme tedavisi gibi durumlarda en çok kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama egzozom aslında tıbbın birçok alanına yerleşmiş durumda.
Hı hı.
İşte kardiyovasküler hastalıklarda, stent takılan ya da bypass yapılan hani hastalarda ya da pıhtı problemi olan hastalarda, Yine beyin damar yapısında problem olanlarda, nörolojik açıdan M S gibi e, ya da Alzheimer, demans gibi durumlarda, yani egzozom aslında şu anda tıbbın başka ya da ortopedide yine keza
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ay ne güzel.
e, eklem içinin, evet, eklem rahatsızlıklarının, ligament rahatsızlıklarının iyileştirilmesi, kas rahatsızlıklarının iyileştirilmesinde.
Eklem rahatsızlıkları.
Yani tıbbın birçok alanında kullanıyor. Çünkü egzozomun
Kök hücrenin önüne mi geçti şimdi eksozom o zaman?
önüne geçti diyemeyiz de şöyle anlatabiliriz. Şimdi biz rejeneratif tıp diye bir alana evriliyoruz aslında, biliyorsunuz ki. Yani tedavileri destekleyici ve pekiştirici ve dokuları daha iyi hale getirici ya da daha gençleştirici bir tıbba yöneliyoruz.
Hı hı.
Kök hücre tabii ki kişinin kendinden elde edildiğinde, mesela S V F yağ kök hücresi gibi, kulak arkası kök hücresi gibi bunlar çok kıymetli materyaller. Lakin ileri yaşa geçtiğimizde ya da bazı hastalıklar geçirdiğimizde kök hücrelerimiz de kalitesi azalıyor kendimizden hani elde ettiğimiz kök
Hı
Hı hı hı.
hücrelerin. Dolayısıyla dışarıdan genç bir canlıdan herkese yapılabilen bir protein mekanizmasını devreye sokmak o kişinin kök hücre kalitesini arttırıyor ve üremesini arttırıyor.
hı.
Dolayısıyla ne oldu aslında? Evet, kök hücre vazgeçemeyeceğimiz çok iyi bir tedavi ama egzozom çok da pratik bir tedavi. Çünkü laboratuvar ortamından hazır gelmiş. Çünkü bu bahsettiğim egzozom göbek kordonu egzozomuysa eğer, laboratuvar ortamından hazır gelmiş bir halde dolapta saklıyoruz.
Hı hı.
Hastaya uygun bir şekilde çıkartıp enjekte ediyoruz. Yani tekrar bir invaziv bir işlem yapmış, yani kulak arkasından bir biyopsi alalım, laboratuvara gönderelim ya da klinikte işte cilt altından yağ alalım, hazırlayalım gibi invaziv bir şey yapmış olmuyoruz.
Hı hı.
Aynı mezoterapi yapar gibi hazır bir ürünü enjeksiyona takıp tık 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 enjekte ediyoruz.
Hmm. Ay o kadar ilgimi çekti ki o yüzden hocam ya.
Evet, benim de <laughs> benim de.
Yani ha, ha, o çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
Şimdi biraz önce ha, yok, yok, buyur buyur.
Ben yaptırmayı düşünüyorum da şu an, o yüzden siz anlattıklarınızdan sonra.
Ben, ben de yaptırmayı şimdi saç ekimi diye sonra <laughs> dedi ya.
Yapalım mı hocam?
Evet.
Ben de bir saç ektirmiş birisi olarak direkt zaten onu soracaktım. Saç ekiminden sonra.
Ya İşte iki konu için de önemli. Yani dediğim gibi hem anti-aging'inizin çok güçlü olmasını istiyorsanız, cilt kalitenizin, saç kalitenizin vesaire, hem de aynı şekilde çalışmalar gösteriyor ki eğer saç ekimi öncesinde kök hücre ya da egzozom yapılan vakalarda, keza saç ekimiyle birlikte yapılan vakalarda tutulan saç sayısının arttığını
İstemez miyiz?
Hmm.
gösteriyor ve dökülmelerin azaldığını
Hmm.
Peki mesela ektirdik.
gösteriyor.
Aradan zaman geçti. Bunun e, daha sonrasında saçı yenileme açısından faydası oluyor mu?
Evet, oluyor. Çünkü şöyle bir durum var.
Hı hı.
Egzozom neyi tetikleyecek? Sizin kök hücre salınımınızı tetikleyecek ve var olan saç folikül hücrelerinizin daha kaliteli büyümesini tetikleyecek. Dolayısıyla kök hücre hafızalarınızın canlandırıp ekim dışı bölgelerde de saç çıkmasını tetiklemiş oluyor egzozom.
Hmm.
Bir diğer güzel özelliği, çalışmalar gösteriyor ki beyazlatmayı yavaşlatıyor egzozom tedavisi.
Aa, süper. Ben kesin geliyorum.
Çünkü Çünkü yine söylüyorum, şimdi genç bir canlıda o dokunun daha hani değişmeyen m R N A kodları var.
Hı hı.
Yani e, yaş almakla birlikte başka strestir, serbest radikallerdir, başka problemler gelmeden gelmiş kodları var sonuçta.
Hı hı.
Biz o kodları tekrar taşıdığımızda, bu bir nevi kod transferi gibi düşünün. Sizin kendi kodlarınız yeniden canlanmaya başlıyor. Bu, bu sebeple de beyazlatmayı da biraz geriletiyor ve yavaşlatıyor. Hem de geriletiyor da aynı zamanda, sadece yavaşlatma değil.
E peki geldik, hemen yaptırabiliyor muyuz? Ha- hazır ürün.
Evet, hemen yaptırabiliyorsunuz. Hazır ürün. Yani bizim gibi doktorlarda stok olarak bulunuyor zaten. Bunun dediğim gibi üç ayrı formu var aslında. Hani bitkiden elde edilen mezoterapi formu var. Hayvansal göbek kordonundan vesaire elde edilen yine mezoterapik formu var. Bir de göbek kordonu bankasından, hatta bu göbek kordonu bankası yani Türkiye'de bakanlık tarafından da e, desteklenmiş ve uluslararası çapta çalışan bir göbek kordonu bankamız da var bizim zaten, bu egzozomu üreten aynı zamanda.
Evet. Etkisini ne kadar da görüyoruz? Ne zaman görüyoruz?
Şöyle bir durum var. Ben bunu aslında kök hücreyle kıyaslamayı çok seviyorum.
Hı hı.
Mesela kök hücre yaptığımızda işte en aşık olduğum kök hücrelerden bir tanesi yağ kök hücresi yapmaktır bu arada klinik şartlarda. Kök hücre yaptığımızda cildin hemen bir uyarıldığını danışanımız, hastamız hisseder ama asıl sonucunu bana der ki yedi dokuz ay sonra tam gördüm hani kök hücrenin sonucunu. Egzozomun güzel özelliği iki üç ay içerisinde daha hızlandırılmış sonuç gösteriyor olması. O yüzden yeni protokollere şunu çok fazla eklemeye başladık. Gerekirse kök hücre yapacağımız hastaya iki seans egzozom protokolü de ekleyip egzozomdan gelen erken sonuç, kök hücrenin de desteklenmesi. Çünkü egzozom neydi? Kök hücrenin içerisinde bulunan bir proteindi.
Evet.
Onun da es-, ekstra desteklenmesiyle yedi dokuz ay sonra çıkacak sonucunu yüzde otuz kırk artışına sebebiyet vermek.
Tamam.
Artık biraz böyle multidisipliner yaklaşımlarla çok güçlü sonuçlar alınabiliyor gerçekten.
Sizde var mı?
Ben en son kök hücre yaptım kendime. Fibroblast kulak arkası olandan, ama şimdi egzozom yapacağım iki seans kendime.
Cildi çok güzel çünkü.
Evet ya. <laughs> Belki kameradan belli olmuyor olabilir ama.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi hep diyeceksiniz ki hep saçla ilgili sordun, hep saçla ilgili sordun. Alopesi için e, S V F'yi mi öneriyorsunuz, egzozomu mu öneriyorsunuz?
İkisini de öneriyoruz aslında.
Hı hı.
Hani, e, şu andaki hani ayrı ayrı şimdi vaka danışmanlıkları yapıyorum ben hani birçok firmaya ya da hani bu, bu tarz akademilerin içerisinde bulunacak şekilde.
Hı hı.
İkisi, ikisinin de sonuçları güzel oluyor. Lakin yine söylüyorum, egzozom erken sonuç demek, biraz ayrım yapacak olursak daha hızlı sonuç verdirtiyor gerçekten.
Daha, daha hızlıca.
Ama hastanın alopesinin süre, süresine göre de bakmak lazım.
Hı
Çok akut bir hastaysa eğer hemen egzozom ya da mezoterapiyle bile başlanabilir o hastada alopesi tedavisi.
hı. Hı.
Ama daha geriden gelme, öyküsü daha fazla uzun yıllara dayanmış bir hastaysa o zaman kesinlikle Çok yoğun bir kür uygulamak lazım.
Kronikse. Hı hı. Hı hı.
Yani yağ kök hücresi egzozom ya da yağ kök hücresi artı saç kök hücresi birlikte egzozomu desteklemek lazım.
Hı.
Çünkü çok uzun süre olduktan sonra onların hani bazı evet folikül hücreleri ölmüş oluyor.
Geri dönüşü de zor.
Onları canlandırmamız güçleşiyor bu sefer.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla vakaya göre tercih etmek lazım bunu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Vallahi yani e, çok dikkatimi çeken bir konu oldu.
Evet benim de.
Ve ben
<laughs>
Orada her yere yapılabilmesi de çok önemli bence.
en yakın zamanda her yere de, ha, onu da söyler misiniz?
Yani evet, biz medikal estetikte e, vajinal genital estetik için de egzozom kullanıyoruz bu arada.
Hmm.
Keza hani e, biliyorsunuz ki menopoz öncesinde ya da menopoz sonrasında da ciddi kuruluklar e, ve bozulmalar oluyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Onun için de yine yağ kök hücresi ve egzozom gibi tedavilerle o dokuların da yine canlanmasını sağlayabiliyoruz.
Peki vertigoya gerçekten hani e, ne kadar azaltıyor?
Hani ya da vitiligo.
Ay vitiligo, vertigo diyorum.
Şöyle ki, şimdi viti, vitiligo'nun yapısını bir kere ilk önce anlayalım.
Kafam vertigo. Hı hı.
Vitiligo ne demek sonuçta? Derinin bazı kısımlarında melatonosit ve keratinosit dediğimiz hücrelerde azalma olması demek.
Evet.
Şimdi eğer ki egzozomun mantığı neydi? Var olan kök hücre mekanizmalarını canlandırmaktı.
Hı hı.
Dolayısıyla egzozomu ben şöyle anlatıyorum. Taklitçi malzeme. Oraya koyduğumuzda orada melatonositi ve keratinositi canlandıracağı için onu taklit etmeye başlıyor.
Hı hı.
Rozeli bir bölgeye koyduğumuzda mesela antiinflamatuar başka bir malzemeyi canlandırması gerekiyorsa onu taklit etmeye başlıyor gibi.
Hı hı.
Aslında kök hücre ve egzozom gibi kavramlar dönüşebilen malzemeler olduğu için orayı taklit ederek oranın tedavisini yapıyor ve şu anda gerçekten vitiligo hastalarının tedavisi zordur biliyorsunuz ki, ya da tedavisi
Ha. Çok evet. Tedavisi yok diyorlar.
Hı hı.
evet olmayan bir, yani total bir tedavisi olmayan bir konu diye yorumlayabiliriz.
Evet.
Ama lokalize bölgelerdeki özellikle ellerde, dirseklerde, yüzde olan vitiligolara lokalize şekilde şu anda egzozom enjekte ediyoruz.
İyi geliyor. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Uğurlayamıyoruz bir türlü Sevgi Hanım'ı.
Ya evet ben bir de e, ya,
Ne güzel, ne mutlu bana.
<laughs> Evet.
<laughs>
hekim bir konumuz olduğu zaman konuştukça konuşasım geliyor.
Gerçekten öyle. Sevgi Ekiyor, Medikal Estetik Hekimi bugün bizlerle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve en kısa zamanda yeni bölümlerde yine görüşmek üzere. Değil mi hocam?
Aynen. Görüşmek üzere. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın.